Tamam canlarım, bence eğlenceli bir sayfaydı. Çok sıkıcı bir sayfa değildi diye düşünüyorum. Hem öğreticiydi hem eğlenceliydi. Gerçi şimdi diyeceksiniz ki hocam sizin eğlence anlayışınızla bizim eğlence anlayışımız bir mi? Haklısınız tabii ki yani. Tabii ki doğru söylüyorsunuz. Hani biz yani şimdi ben küçüklükteki şöyle eğlence anlayışımı bir düşünüyorum yani. Hani neslin ve teknolojinin de getirmiş olduğu bir dezavantaj tabii ki. Bu o zaman o kadar her şey şimdiki gibi gelişmiş değildi. Böyle ben de yaşlıymış gibi konuşuyorum ama abi yaşlı değiliz ama şu da bir gerçek. Ben çocukken böyle 5 yaşında 6 yaşındayken falan hatırlıyorum. Ya ben 12 saat şunu oynuyordum ya. Tetris'i duyanlarınız vardır. Ya 12 saat ya. Bunu 12 saat nasıl oynayabilirsin abi? Yani altı üstü böyle çubuklara tuşa basıyorsun, çubuk yana dönüyor. Basıyorsun bir daha yana dönüyor böyle. Duing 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 oluyor böyle. O en sağ tarafta bir uzun çubuk boşluğu kalıyor. Onu bekliyorsun 10 dakika böyle o gelsin diye falan. Ya bu oyunla 12 saat oynanır mı lan? Böyle bir şey var mı yani? Şimdiki çocuklara şu oyunu ver. Yemin ediyorum 12 saat oynamaz. Bu ne lan falan der yani. Yeter ben sıkıldım falan der yani. Biz Tetris'le aklımızı kaybediyorduk yani. İşte o yüzden gerçekten nesil farkı var yani. Gerçi Tetris'te filmi falan da var biliyorsunuz. Yani bayağı dünyaca ünlü bir oyundu bir aralar. Herkes oynuyordu böyle. Sanırım 90 yılında falan gelmişti Türkiye'ye. Nintendo mu getirmişti? Öyle bir şeydi. Yani inanılmaz bir oyundu ama yani Tetris'le de 12 saat oynanmaz aga. Hani tamam güzel hoş falan da manyak mısın 12 saat Tetris mi oynanır yani? Neyse devam edelim biz dersimize. Bir sağ tarafa geçtim. Diyor ki